Beni biraz anlasana.
Soğuk havada binlerce Kütahyalı'yı bir araya getiren Haluk Levent, Kütahya'nın soğuğuna şarkı besteledi. Daha ne kadar soğuk olabilirsin Kütahya dedi.
Daha ne kadar soğuk olabilirsin, ne kadar bu akşam Kütahya. Üşüyordum konser başlangıcında, ışıklar içinde siz söylerken şarkıları, karşımda var bir künefeci amca. Balkondan seyredenler kimi zaman çaylık demlikler görüyorum uzaktan da olsa. Öğrenciler her zamanki gibi soğukta.
Rock'ın sevilen isimlerinden Haluk Levent, Kütahya'da verdiği konserde performansıyla beğeni topladı. Kütahya için bestelediği şarkıyla da hayran bıraktı. Şarkı aralarında seyircilerle sohbet eden Levent, Kütahya'nın havasının soğuk ama insanının sıcak olduğunu söyledi. Soğuk havayı şarkılarla ısıtacağız diye konuştu.
Hakikaten soğuk memleketmiş ya. Daha ben dün kısa kolla geziyordum sağda solda. Burada 3 kat giyindim. Bu ne ya? Bu ne ya? Ama umarım şarkılarımızla sizlerle birlikte eğlenerek bu havayı ısıtırız diye umuyorum.
Konserden önce Kütahya'ya gelerek çeşitli ziyaretlerde bulunan rock sanatçısı Haluk Levent, Kütahya'daki ilgiden oldukça memnun kalırken konserde ilin soğuk havası için söylediği doğaçlama şarkıyla ortamı bir anda ısıttı. Sanatçı şarkısında bölgedeki bir tatlıcı dükkanına atıfta bulunarak sahneye künefe gönderilmesini istedi. Renkli anların yaşandığı dakikalarda tatlıcıdan cevap gecikmedi.
Ben buradan söylerken karşımda baktım, içim soğumuş, ısıtmak için ne yemeliyim sence? Karşımda gördüm bir dükkan, üstte yazıyor künefe. Bağırıyorum çağırıyorum künefeci amca, sana buradan sesleniyorum. Göndersene sahneye bir tabak bir tabak künefe.